Yalnız bu kadar temposuz Galatasaray ben görmedim.
Yani şimdi işin diziliş ve Okan Hoca'nın tercihleri üzerinden konuşuruz ama hakikaten genel bir... Ben şöyle notlar aldım kendime.
Evet.
Organizasyon yok. Beraber hareket etme. Özellikle top Galatasaray'dayken ha.
Evet.
Top rakipteyken değil. Top rakipteyken de problem var Galatasaray'ın ama mesela kaç kere ikinci yarıda şöyle anlar oluyor. Alanyasporlar topu kaybediyorlar. beş artı iki artı bir sekiz kişi, hiç kimse öne doğru, şimdi nasıl atak yaparsın, nasıl geriden çıkarsın? Birileri öne hareketlenecek ki o pası vereceksin, tekrar verecek, tekrar verecek ve öne gideceksin değil mi? Yok, herkes duruyor böyle. Herkes duruyor Galatasaray'da. Aldığım notlar.
Ama çok güzel bir sistemi var. Davinson uzun, Singo uzun.
Uzun, Uğurcan uzun.
Ya koskoca ilk yarıda Galatasaray taraftarların heyecanlandığı an. Singo sürdü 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 vurdu, defansa çarptı, Icardi'nin önüne düştü, offside.
İlk şut.